Önünden geçiyoruz. Güzel bir yere benziyor.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Burası Amerika'nın popüler restoran zincirlerinden bir tanesi.
Cheesecake'iyle mi?
Cheesecake'leriyle ünlü. Çeşitli cheesecake'leri var. Her türlüsü mevcut.
Yani en iyisi burası mı yapıyor? İddialı mı?
O iddialılar ama orası tartışılır tabii.
En iyisi değil diyorsun.
<laughs>
Ama öyle bir algı var.
Öyle bir algı var. En azından o konuda dediğin gibi iddialılar. Ama arkasında da şöyle güzel bir hikaye var. Cheesecake Factory ilk kurulduğu yer Kaliforniya. Kaliforniya'da da küçük bir fırın, bir aile. Oldukça başarılı bir oğulları var. Oğulları üniversiteye Harvard Üniversitesi'nin avukatlık programına kabul oluyor. Ve ailesini bırakarak Kaliforniya'da Massachusetts eyaletine, Boston şehrine Harvard'a gidiyor. Birinci senesinin sonunda yaz döneminde tekrar Kaliforniya'ya dönüyor. Annesiyle babasının yanına bir bakıyor ki çok zor durumdalar. Fırınları işlemiyor. İş yapamıyorlar.
İşi gücü bırakıyor, fırının başına mı geçiyor?
Çocuğun bir fikri var. Diyor ki biz diyor başka bir şey yapalım. Cheesecake yapalım. O yaz boyunca annesi babasına yardım ediyor.
Wow.
Cheesecake işine giriyorlar. Ve önlerinde sıralar oluşmaya başlıyor. O kadar güzel bir cheesecake yapıyorlar ki ve girişimci ruhuyla ve bu çocuk okula dönmüyor.
İşte girişimci ruhu yani.
Dönmemeye karar veriyor. Yani Harvard'da avukatlık okuyacağına restorancılık işine 19 yaşında girmeye karar veriyor.
Parayı buldu tabii. <laughs> O gün bugündür bunu mu?
O gün bugündür şu anda kaç tane mağazaları var?
Müthiş. Örnek olsun gençlere.
Evet. Yani aslında biraz Bill Gates'in hikayesine de benziyor. O da aynı şekilde MIT'den birinci yıldan terk ederek Microsoft'u kurdu. Ve bugün Microsoft'un geldiği yer ortada. O da bizim Seattle şehrimizin önemli firmalarından bir tanesi. Tabii ki her zaman bu başarı gelmiyor. Okulda kalmanın, eğitimin de bir amacı var.
Ama yılmamak lazım elbette.
Yılmamak lazım. Ama inandığınız bir şey için her zaman peşinde koşmanız gerektiğini anlatan belki de hikaye bu. Güzel bir hikaye.
Teşekkür ederim. O zaman bir cheesecake ısmarlarsınız.
Bir
<laughs>
cheesecake paylaşırız. Çünkü buradaki dilimler bayağı büyük.
Paylaşırız, evet. Öyle mi?
<laughs> Bir kişiye çok geliyor zaten.
<laughs> Eyvah, kaç kalori?
O yüzden valla 800 ile 1200 arası değişen kalori oranları.
Eyvah eyvah eyvah. Bunun için herhalde birkaç kilometre mil koşmak lazım.
En az. Doğru. Bir 10 kilometre koşmak lazım.
Peki o zaman ben üçte birini alayım. <laughs>
O yüzden paylaşmayı şiddetle tavsiye ediyorum. <laughs>
Tamam peki. <laughs> Peki o zaman cheesecake hikayemiz bu kadardı. İnşallah başka girişimci hikayeleriyle tekrar geleceğiz.